Şimdi Akif'in güzel şiiriyle o yağmur kokusundan biraz da biz tadalım. Evet, Çanakkale şehitleri'ne. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahpesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi mahşer mi hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da züldür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu o mahluk asil? Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılması hala bize afet o yüz, medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra, sonra melundaki tahribe müvekkel esbab, öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaptığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüştü o namerd eller, yıldırım yayılımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da sinelere, sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top tüfekten daha sık, gülle yağan mermiyle. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kala mı göğsündeki kat kat iman? Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrın aram? Çünkü tesis-i ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez sünni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi, o benim sünni bediğim, onu çiğnetme dedi.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmedi. Şu eda gövdesi, bir baksana dağlar, taşlar. O ülkü olmasa dünyada ölmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnında uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Herci merc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni, seni ancak ebediyetler eder istihap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namiyle, kanayan lahdini çeksem bütün ecramiyle, mor bulutlarla açık türbeni çatsam da tavan, yedi kandilli süreyyayı uzatsam orada. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına, türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak salvetini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç Arslan gibi iclaline ettin hayran, sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran. Sen ki asara gömülsen taşacaksın, heyhat, sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Teşekkür ediyorum.